Bizi bir şeye atayım Face'e. Kandıra'da teras seramik döşeme işine başladık. Allah utandırmasın inşallah. Taş pencereler kaplanıyor. Bir taraftan. Bir taraftan alçı çekiliyor. Gördüğünüz gibi. Taşlar. Burası banyo. Halit Ustam çalışıyor burada. Buraya da seramik döşeyeceğiz inşallah. Tavanına asma gripin tavan yapacağız. Gördüğünüz gibi. Buraların yutong olan kısımları alçı çekilecek. Taş olan yerlere de temizlenip vernik atılacak. Tavanlara lambiri çakılacak. Gördüğünüz gibi. Allah utandırmasın inşallah. Ankara İnşaat öncülüğüyle yapılmış bir iştir. Kısa sürede bitireceğiz inşallah. Ahmet Ustam kahve mi içiyorsun Ahmet Ustam? Hı. Gördüğünüz gibi parke görünümlü kalebodur döşüyoruz. yirmiye doksan.